Komedi türündeki Başkan ve merakla beklenen Atatürk filminin ikincisi vizyona girdi. İşte iki bin yirmi dört yılının ilk sinema filmlerinin renkli gala geceleri.
İki başkan adayının komik çekişmesini anlatan Başkanı.
Belediye yönetmek, kitap okuyup çay kahve satmaya benzemez.
İlk filmiyle ilgiyle izlenen Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz iki.
Koskoca kolorduyu o dağlık bölgede böylesine hareket ettirmek. Deha böyle bir şey.
Başkan filminin en az film kadar komik galasında neler yaşandı?
Ayı gördük.
Ayı geyik, geyik gördük.
Oyuncu kadrosunda Büşra Pekin, Necip Memili, Nursel Köse, Diren Polatoğulları, Şerif Sezer ve Salih Kalyon gibi isimlerin yer aldığı Başkan filminin galasındayız. Filmde başkan adaylarından birini canlandıran Necip Memili alıyor ilk sözü.
Hepinize çok teşekkür ederim. Gel Büşra.
Gel.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle iştirak edip geldiğiniz için.
Hoş geldiniz.
Ee, bundan yaklaşık bir sene önce Ovacık'ta çok iyi e, bir ekiple çok güzel bir iş çıkardık. Ee, çok kıymetli insanların e, yapımcılığını üstlendiği, iki tane hanımefendinin bunun başında olması bizim için çok onur ve gurur verici. Kadının adımının, adının her zaman önde olması çok önemli. Onların desteğiyle çok kıymetli bir iş yaptık. Ulaş'ın yönetmenliğini yaptığı, senaryosunu yazdığı çok kıymetli bir iş yaptık. Emeğinin yadsınamayacak olduğu ve bu ekip arkadaşlarımızın iki bin yirmi dörde e, iki bin yirmi üçün bizde yarattığı yaralardan uzaklaşarak girmenin bir fırsatı bizim için. Hele ki şu aralar sinemalara gidilirken, filmler e, gişelerinde çok güzel ilerlerken inşallah biz de ondan e, insanları hiç e, böyle hüzünlü bir şekilde değil de gülerek bir şekilde çıkaracağımız, salonlardan çıkaracağımız, salonları dolduracakları bir iş yaptık. Çok kıymetli bir ekiple. O yüzden herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Belediye yönetmek, kitap okuyup çay kahve satmaya benzemez.
Zeynep sen çok değiştin ha.
Nasıl yani?
Aday olduktan beri beni çok ihmal etmeye başladın. Varsa yoksa seçim.
Bir başkan adayı olarak vaatlerini merak ediyoruz.
Filmden sonra herkese baklava. En azından emekle yapılmış bir şey.
Büşra Pekin deneyimli bir First Lady. Daha önce yer aldığı Kolonya Cumhuriyeti filminde de bir başkanın eşini canlandırmıştı güzel oyuncu.
Evet, Kolonya Cumhuriyetimiz vardı bir de, doğru. Orada da bir First Lady'liğimiz. Doğru, doğru. Kesinlikle e, O da çok güzel bir filmdi. Ko- e, özellikle Başkan filmiyle ilgili çok güzel konuştular ama en önemli şeyi atladılar bence. Çok eğlenceli bir film oldu. Yani temposu bir saniye bile durmayan, sonuna kadar güleceğimiz, eğleneceğimiz, yeni yetenekler keşfedeceğimiz, çok sevdiğimiz oyuncuları bambaşka performanslarda izleyeceğimiz çok özel bir yapım oldu.
Peki First Lady'lerin de çekişmesini görebilecek miyiz Başkan filminde derken Nursel Köse ve Diren Polatoğulları giriyor devreye.
Nursel'e cevap hakkı doğdu.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Nursel onları parçala. Hadlerini bildir onlara.
Biz, biz donsuz ailesiyiz.
Öğret.
Kocamı da istiyorum buraya.
Kocamızı...
Aa,
Şu an donsuz değilsiniz.
Evet, biz donsuz ailesi olarak Ovacı, Ovacık'ın yani sosyetesi oluyoruz.
Biraz evet.
Tek başıma bir sosyeteyim ben o filmde. Altınlarım var, altın dişlerim var.
Altınlarım var.
Yani gücümüz, kuvvetimiz var. Kazanacağız.
Kazanacağız tabii canım.
Ne münasebet.
Başkanlığı mı? Yok hayır canım.
Hayır.
Çok eminiz biz kazanacağımıza.
Ne münasebet. Öyle bir şey yok.
Çok eminiz.
Kazanacağız.
Hep de kazanan biz oluyoruz. Göreceksiniz filmde de. Ha, her zaman biz.
çok emin değiliz.
Birileri kendisine ait olmayan paraları kendi bünyesine geçirmişse bizim de ona söyleyecek bir çift sözümüz olmalı arkadaşlar.
Konuştu iki gözümün çiçeği.
Oyuncular filmin çekildiği Tunceli'de bakın neler yaşamışlar.
Ve Tunceli'nin muhteşem doğasında filmimizin rengine, e, filmimize inanılmaz renk katmış bir doğa içinde çekim yaptık. O yüzden de sinema perdesinde izlemenin keyfi çok başka oldu.
Evet, şimdi arkadaşlarımıza yer bırakalım.
Ayı gördük.
Ayı geyik, geyik gördük, ceylan gördük.
Gördük ama doğru söylüyor. Doğru.
Gördük. Evet, e, Munzur'a girdik. Hafıza kaybı e, yaşadık.
Yaşadık.
E, bayağı
Kim hafıza kaybı?
Onu söylemiyoruz, onu söylemiyoruz.
isim yok.
Büşra Pekin'le birlikteyiz. Çok şık ve iddialı bir kıyafet seçmiş bu özel gün için.
Çok fazla, çok böyle şık bir elbise giymek yerine daha maskülen bir görüntü yaratalım dedik. Böyle düşündük.
Düşürme! Anamı düşürme anamı!
Herkes biraz sakin olabilir mi? Lütfen.
Peki Büşra Pekin'i Başkan filminde nasıl bir karakterde izleyeceğiz?
Sakine karakterini oynuyorum. Belediye başkanı adayı Necip Memili'nin oynadığı karakter Zeynel'in eşi Sakine. Tam bir Anadolu kadını, çok tatlı, kocasını çok seven ve ona full destek, çok güçlü bir kadın. Ee, çok eğlenceli bir filmin içerisinde gerçekten e, gerçek ve e, eğlenceli bir karakter.
Ne diyor? Zeynep'im kazanacak mı seçimleri sence?
Birlikte kazanacağız arkadaşlar.
Ajda Pekkan'ın hayatının çekileceği filmde süperstarı canlandırabilecek oyuncular arasında Büşra Pekin'in ismi de geçiyordu.
Bu, e, bu geçtiğimiz günlerde basın toplantısı yaptık. Orada da aynı soru soruldu. Kulislerde konuşuluyor ama benim yanımda kimse bu konuyu <laughs> konuşmadı henüz. E, o bir efsane. Elbette e, onun hayatını canlandırmak benim için büyük bir onur olur. Biliyorsunuz zamanında bir Dilberay filmi çekmiştik ve e, müziğe olan yakınlığım ve aşkımla birlikte oyunculuğun birleştiği bir noktada gerçek hayat filmi çekmek e, benim en e, sevdiğim e, hobilerim arasına girdi.
Evet.
Biliyorsunuz işimiz bizim hobimiz. Bu hayatta en çok yapmayı sevdiğimiz şey.
Evet.
E, ben onur duyarım ama e, tabii ki e, görsel olarak benzerlik meselesi önemli bir konu.
Evet.
O yüzden e, kimle anlaşırlarsa e, eminim e, en doğru seçimi yapmış olacaklardır.
Büşra Pekin bir sanatçının tribütü albümünde şarkı söyleyecekmiş.
Buradan ilk defa açıklıyor olayım. Bir tribüt albümde, bir saygı albümünde ben de bir şarkı söyleyeceğim.
Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on iki iki filminin basın toplantısındayız. Filmde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e hayat veren Aras Bulut İynemli heyecanını böyle dile getirdi.
on dört senem bitmek üzere, on beşinci senemdeyim ben de. Çok heyecanlanıyorum. Hala sizlerin karşısına geçince ama bu, bu başka bir heyecan. Elimi kolumu nereye koyacağımı bilmediğim bir heyecandan bahsediyorum aslında. Çünkü Atatürk'ün büyüklüğünü hepimiz farkındayız, biliyoruz. Herkesin ama herkesin konuşacağı, yüzde yüz eleştirilerin geleceğini bildiğimiz bir e, işe giriştik aslında. Ne var canım, bu zaten işte işinizin bir parçası ya da e, doğal bir süreç gibi gözükebilir ama aslında o kadar doğal bir süreç de olmadı hepimiz için. Çok uzun ve çok büyük bir emekten, çabadan bahsediyorum.
Böyle büyük bir lideri canlandırmak başta korkutmuş Aras Bulut İynemli'yi.
Benim için e, biraz korkutucuydu. Onu dile getirmek isterim. Çünkü korkmamak, altında ezilmemek mümkün değil. Ama bu korkuya yenik düşmek de bize yakışmazdı. Şöyle bir yerden onu da aslında atamdan, atamın bir sözünden e, alıntılayarak söyleyeceğim. Gö- görev, e, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Ben de bu ilkeler doğrultusunda ne yaptıysam ve ne yapmadıysam aslında bu çaba için ve layık olma umudu, umuduyla yaptım.
Birinci filmiyle gişede rekor kıran ve otuzdan fazla ülkede gösterime giren Atatürk bin sekiz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuzun ikinci filminin galasındayız.
Bu tepe düşerse
Gelibolu düşer. Onlar bizim müttefikimiz. Bizim müttefikimiz yok paşam. Sadece biz varız.
Filmde Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'a hayat veren Songül Öden alıyor ilk sözü. İkinci filmin birinci filmden çok daha güzel olduğunu düşünüyor.
Valla klişe laflar edeceğim ama çok heyecanlıyım, inanılmaz heyecanlıyım. Atatürk iki, Atatürk birden daha güzel bence. <laughs> Yani ikisi de güzel ama Atatürk iki çok çok daha güzel.
Onu bir hocayla konuşalım. <laughs>
Öyle değil mi ama?
Hocanın bir şey oldu.
Vallahi öyle. Evet evet öyle.
Hamileliğinin son döneminde artık Songül Öden. Tek temennisi o gece doğumun gerçekleşmemesi.
İnşallah bu gece doğurmam, çok az kaldı. Temennilerim böyle yani. Başka bir şey söyleyemeyeceğim çünkü çok heyecanlıyım.
Filmin oyuncularından Esra Bilgiç ilk filmin galasında olduğu gibi bu galada da yine çok şık görünüyor. Güzel oyuncu heyecanını böyle dile getiriyor.
İlk film çok güzel başarı elde etti bence. İkinci filmden de biz fazlasıyla ümitliyiz ve mutluyuz ve çok heyecanlıyız. Üçüncü film olsa bile aynı heyecanı yaşayacağıma eminim. Umarım izleyici beğenir. Umarım güzel bir akşam geçiririz.
Enver Paşa'yı canlandıran Sarp Akkaya'ya geliyor söz. Başarılı oyuncu heyecanını dile getirirken Aras Bulut İynemli böyle takılıyor rol arkadaşına.
Öncelikle <laughs> şaka yapıyorum. E, harika bir akşam benim için. Çok mutluyum. Çok keyifliyim.
Hep önüme geçmeye çalışıyorsun.
Benim de.
Evet ama hiç olmuyor. <laughs> Yıllardır. E, harika bir akşam. İnşallah sizi de bekliyor. Bizi beklediği gibi. E, ben izleme şansına nail oldum. Harika bir iş çıktığını düşünüyorum. Emeği geçen herkesin eline sağlık diyorum. Ve bu işte bulunduğum için gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve söz filmde ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandıran Aras Bulut İynemli'de. Seyircinin birinci filme olan ilgisi çok mutlu etmiş yakışıklı oyuncuyu.
Bir önceki işimizde de söylemiştim. Bir de şöyle bir şey var. Ben eski, eskiden daha rahattım. Rahat olamıyorum mesela. Galiba Atatürk'ün büyüklüğüyle alakalı bu. Hani ikinci filmde daha rahat olabileceğimi düşünüyordum ama hala elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum. Büyük ihtimal o yine layık olma meselesiyle ilgili. Ee, hep layık olmaya çalıştık. Elimizden geleni sahada, e, sahanın dışında pek çok süreçten de geçti. E, bildiğiniz şeyler de var doğal olarak. E, o yüzden buralara gelmesi için de çok savaşıldı aslında. İlk filmin bu kadar izleniyor olması, e, üçte ikisinin televizyonda yayınlanmasına rağmen bu kadar izleniyor olması, e, sahip çıkılması çok gurur verici. otuzdan fazla ülkede e, izleniyor olması gerçekten çok anlamlı ve gurur verici. E, şimdi Paşam'ın askeri dehasını, zekasını göreceğimiz Çanak, büyük bir Çanakkale Savaşı bloğuyla başlayacağımız bir film olacak.
E, ve heyecanla, gururla, layık olma isteğiyle açıkçası e, ben de bekliyorum seyircinin takdirini.
Galaya katılan ünlü isimlerde sıra. Erkan Petekkaya, eşi Didem Petekkaya ile katılmış geceye. Başarılı oyuncu böyle önemli tarihi olayların sinema ve televizyona daha çok aktarılması gerektiğini düşünüyor.
İnşallah bütün tarihimiz e, anlatılır. E, çünkü çok şanlı bir geçmişimiz var. E, eski de öyle. E, dilerim e, önemli şahsiyetlere, önemli tarihi olaylarımıza e, yapımcılarımız e, ilgi gösterirler. Bu tür filmler, diziler yapılır. E, film başlamak üzere gitmek zorundayım. Saygılarımı sunuyorum. Asma abi.
Furkan Palalı galaya katılan isimlerden. Yakışıklı oyuncu bu aralar sık sık Türkiye-İtalya arasında mekik dokuyor. İtalya'da birçok projeyle seyircilerin karşısına çıkacakmış.
Çok başarılı, çok güzel gidiyor. Tabii bütün e, bizim sektörümüz adına da e, diğer dizilerimiz için de e, çok başarılı sonuçlar alıyor. Yurt dışına satılması ve iyi reytingler alması hepimiz için çok önemli. Yurt dışında o arenada yapacağımız işler adına da çok önemli. O anlamda tabii ki o gurur e, bir, bir taraftan güzel bir duygu. Ben de İtalyanca öğrenmeye başladım. Daha önce de söylemiştim. İtalyanca dersleri alıyorum şimdi yoğun bir şekilde.
Galaya katılan Duygu Sarış'ın eski sevgilisi Çağatay Ulusoy'la barıştığına dair iddiaları cevapsız bırakıyor.
Teşekkür ederim.
Çok kısa, yeniden
Yeniden bir barışma gerçekleşti.
Teşekkürler, çok mersi.
Teşekkürler.